Arkadaşlar merhaba. YouTube Satranç kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Satranç Problemleri serisinin beşinci videosunu çekiyoruz. Hep beraber problemimize bakalım tahtada. Şu anda bir tahtaya bakalım. Ee, tahtada şu anda bakın şah çekme pozisyonumuz var kaleyle. Şah çekersek hmm, acaba mat edebilme şansımız var mı diye bakıyorum da. Ee, şah buraya kaçabilir çünkü buralara, bu karelere herhangi bir taşını koyamaz. Taşları uzakta siyahın. Beyazın bize en iyi hamlesini soruyor arkadaşlar. Şah çektiğimiz takdirde söylediğim gibi şah buraya kaçacak arkadaşlar. Bakın bu karelerde bir zayıflık var. Şahla kale aynı pozisyona gelmiş olacak. Ve biz de bu pozisyondan yararlanıp fille şah çekerek şah kale çatalı atabiliriz. Hemen bakalım, çözelim problemi. Evet, ilk hamlemiz doğru. Şahını kaçtı ve şah kale çatalımıza attık. Problemimizi çözmüş olduk arkadaşlar. Diğer bir problemimize geçelim. Şu anda beyaz fil oynadı arkadaşlar. Siyahın en iyi hamlesini soruyor. Hmm. Şah çekme durumumuz var mı diye baktım da. Şah çektiğimiz takdirde kaleye buraya koyamaz. Alırız. Ama şahı buraya kaçabilir. Yani buradan faydalanabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum da. Aldığımız takdirde de alacaktır. Kaleyi buradan uzaklaştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Ya da buradan faydalanmamız gerekiyor. Bakın filiyle filimizi tehdit ediyor. Ama biz bunun filini açmaz alabiliriz arkadaşlar. Kalemizi buraya alarak filin buradan çıkıp kaçması durumunda veyahut file alması durumunda kalesini alabiliriz. Muhtemelen sonucu budur arkadaşlar. Bakalım. Evet, doğru. Kalede kalesini aldık ve fil üç puan, kale iki puan avantajı ele geçirdik arkadaşlar kalesini alarak. Diğer problemimize, problemimize geçelim. E, şu anda beyaz oynadı arkadaşlar. Beyaz kalesini işte B üç piyonunu oynadı. Şu anda siyahın en iyi hamlesini soruyor bize. Bakın şu anda şah çok zayıf durumda bu karelerde. Buralardan faydalanmak da istiyorum ama burada da fil vezir ikilisi ata bakıyor. Öyle de bir durum var. Burada mat hata var mı acaba diye baktım şöyle bir. Filini buraya geliyor arkadaşlar. Mat hata olmuyor. Fil atına vuracak, kaleyle vuracak. Burada vezirini veyahut kalesini kaçırabiliyor muyuz arkadaşlar? Atını alalım. Ona bakmak lazım. Ya da bu atı oyuna sokabiliyor muyuz? Oyuna dahil edebiliyor muyuz acaba?
Böyle gelerek atı açmaz alabiliriz vezir kısmından. Bir, onu bir deneyelim bakalım doğru mu? Bu hamle yanlış diyor arkadaşlar. İlk baş şah çekmemiz mi istiyor acaba? Şah çektiğimiz takdirde fili buraya alacak. Sonra ne yapabiliriz? Aa evet, bu piyonlarda bakın zayıflık var arkadaşlar. Şah çektiğimiz takdirde fili buraya alacak ama biz buraya filimizi alabilir miyiz? Ona bir bakalım. Bakın vezir fedası yaptı. Çünkü mat geliyordu arkadaşlar. Vezirini aldık. E, telefonum da çaldı bu arada, ona bir baktım. E, problemimizi çözdük arkadaşlar. Diğer problemimize geçelim. E, tahtadaki karelerin zayıflığından faydalanmamız lazım arkadaşlar. Her ihtimali düşünmemiz lazım. Böylelikle problemleri daha rahat çözebiliriz ve oyun esnasında da e, hamleleri daha iyi görebiliriz. Şu an beyaz fille e, F altıdaki piyonumuzu mu aldı? Bir daha bakalım. Atımızı aldı. Şu an siyahın en iyi hamlesini soruyor. Siyahın en iyi hamlesi nedir diyor. Orada fille vezirimizi de tehdit ediyor. Bu fili almak lazım veya daha iyi bir hamle üretmek lazım. Vezirle mi almak lazım? Piyonla mı almak lazım? Fille mi almak lazım? Bir mat hatamız falan var mı diye bakıyorum. Fille aldık diyelim. O herhangi bir hamle yaptığında fille bu şuradaki piyona vurup şuradan şah çekip şahını kaçırtıp tekrardan eski karesine bir mat pozisyonu yakalayabiliyor muyuz diye bakıyorum. Kaleyi buraya alabiliriz. Daha fazla ata çeşitlendirebilir miyiz? Ya da şuradaki açmazdan da yararlanmak lazım. Kaleyi buraya alarak. Neyse bir piyonla bir almayı deneyelim bakalım. Evet, en iyi hamle buymuş. O da bizim neyimizi aldı? Filimizi aldı arkadaşlar. Şimdi piyon koruyor burayı ama tabii ki piyonla almak daha mantıklı olacaktır ata karşı. Çünkü piyonla alacak bizi. Sonrasındaki en iyi hamlemiz ne olacak ona bakıyorum. Acaba buradan bir vezir kepebilir miyiz arkadaşlar? Piyona bir daha bir alalım. Daha iyi bir hamle yokmuş. Çok basit bir bulmacaymış. Biz ekstra şeyini arıyoruz. Bu problemi de çözdük arkadaşlar. Diğer bir probleme geçelim hemen. Beyaz oynadı arkadaşlar. Fil F altı oynadı. Şu an siyahın en iyi hamlesini soruyor bize. Siyahın en iyi hamlesi acaba ne olabilir? Atlatabiliyor muyuz böyle? Zaten atı tehdit ediyor ama filimiz koruyormuş atı. Peki mat hata çıkıyor mu burada? Herhangi bir. Burada fil de kalemizde tehdit ediyor. Öyle de bir durum var. Yani bunu almamız lazım. Ya da buradan bir mat tehdidi çıkarmamız lazım. Şuralardan bir yerlerde.
Alalım bir bakalım, atı deneyelim. Bu olmadı demek ki çok daha iyi bir hamlemiz varmış. Çok daha iyi hamle piyon sürmek mi acaba? Buradaki zayıflıktan faydalanmak mı? Piyon sürsek, o da piyon sürse, biz piyon sürerek şah çekip vezirini düşürebiliriz arkadaşlar. Piyon sürelim. Bunu da kabul etmedi. Peki böyle alsak? Allah Allah. Acaba ne olabilir en iyi hamlemiz ya? Aa, burada vezirimiz de tehditteymiş arkadaşlar. Biz onu görmedik ya. Şöyle bir şuraya alarak vezirimizi tahtaya doğru düzgün bakmayınca göremedik. Vezirimizi H beş karesine alarak buradan mat tehdidi yapabiliyoruz arkadaşlar. İlk başta onu bir gerçekleştirelim. Vezirimizi kurtaralım. Sonrasında da atını alabiliriz böyle. Evet, bu problemi de çözdük. Bir tane daha çözelim. Şu an siyah oynadı. Vezirimizi tehdit ediyor. Kalemizi tehdit ediyor. Çatal atmış vaziyette. Beyazın en iyi hamlesini soruyor. Şuradan şah çekerek acaba diyecektim atını düşürebilir miyiz ama direkt atla vezirimizi alabiliyormuş. Tamam, fille şah çekip öyle düşürebiliriz. Hemen deneyelim. Çektik ve şu anda atını düşürdük arkadaşlar. Burada kalesini de alabiliriz. Evet, bu problemi de çözdük. Bir problem daha çözelim. Evet. Şu an beyaz oynadı arkadaşlar. Beyazları görüyorsanız arkadaşlar bakın. Şu anda çok fazla geri, geri plandalar. Bütün taşları tahtanın yarısının arkasında. E, taşları doğru konumlanamamış. Bakın kaleler gelişememiş. Bu kale gelişememiş. At geri planda, fil gelişememiş. Kale tamam açık piyonu açık hatta bakıyor ama bizim kalemiz de açık hatta bakıyor. Yani düzgün taşları gelişememiş vaziyette. Bizde de bu kale gelişmemiş arkadaşlar. F, F sekizdeki kale. Fil iyi konumda ama bu konumda daha iyi olabilirdi. Atımız çok iyi konumda. Vezirimiz güzel konumda. Kalemiz zaten gayet güzel konumda. E, problemimize bakalım hemen. E, siyahın en iyi hamlesini soruyor bize arkadaşlar. Tehdit ettiği bir şey var mı bizden? Ona bir bakmak lazım. Buradan bu arada şah çekebiliyoruz. Şah çektiğimiz takdirde piyon oynayabilir. Yahut şahını kaçabilir. Şahını kaçabileceği karelere de bakalım. Ama daha iyi bir hamle de görmek lazım. Değiştiğimizde gelecek.
Acaba en iyi hamlemiz ne olabilir burada arkadaşlar? Piyon sürsek bir anlamı olmalı yaptığımız için. Burada bir anlam çıkmıyor gibi geliyor bana, bilmiyorum. Belki de çıkıyordur. Şah çekmek istiyorum ama şah çekmenin dediğimiz gibi bir anlamı olmalı arkadaşlar ya. Şah çektikten sonra ne geliştirebiliriz? Bir şah çekmek istiyorum arkadaşlar. Deneyelim bakalım. Evet, en iyi hamle bu değilmiş. Peki en iyi hamlemiz ne bizim? Kaleleri değişmek mi ilk olarak? Peki sonrasında ne bulabiliriz burada? E, buradaki piyonu sürebiliriz gerçi. Piyonumuz geçer konumda şu anda ama. Deneyelim bakalım. Evet, bu iyi hamle diyor. Şu an kalemizi buraya alıp piyonumuzu sürebiliriz ama daha iyi bir hamlemiz de varmış. Bu atın kontrol ettiği kalelere bakalım. Oralardan faydalanmaya çalışalım. At oradan kalktığına göre şu kalelerde zayıflık var. Hmm, evet. Bakın arkadaşlar. Şahla at burada kesişiyor. Biz vezirimize buradan şah çektiğimizde atın koruması yok. Şahını kaçacak ve atını düşürmüş olacağız. Göremedik onu. Şimdi görmüş bulunduk. Evet, bu problemi de çözdük şu anda. Bunu değişebiliriz. Evet, problem çözüldü. Bir tane daha çözelim arkadaşlar. Ee, at C üç oynadı arkadaşlar. Beyaz. Siyahın en iyi hamlesini soruyor bize. Şu an filimiz tehditte bu arada. Ay, atımız tehditte bu arada filde. Beyaz filde. Bizim buralardan iyi şeyler üretmemiz lazım. Ee, vezirimizle atımız e, F üç piyona bakıyor. Onun veziri kalesi şey bakıyor oraya. Oradan bir şey üretebilir miyiz diye baktım da. Arkadaşlar buradan herhangi bir taş alıp atını düşürebiliriz. Atın koruması yok. Şu an bu taşı alabiliriz. Veya tehdit edebileceğimiz başka taş var. Sonra bakıyorum ama başka taş da göremedim. Şu taşı alabiliriz arkadaşlar ama bunu istemedim. Bunu kabul etmedi. Şunu düşürmek istiyorum da. Şöyle de yapabiliriz. Filini tehdit edebiliriz bakın. Atı buraya alarak fili tehdit ederiz. Ee, zaten buradaki fil korunmazsa şah kale çekiyoruz arkadaşlar. Aşağı vezir çekiyoruz arkadaşlar. Ee, yani buradaki atı mecbur feda etmek durumunda kalacak. Hemen deneyelim. Evet, atı geldi. Şimdiki en iyi hamlemiz ne? Fili korudu. Şimdi ne yapacağız? Ona bir bakalım.
Atını alıp şah çekip işte atını alacağız. Bundan sonrası nasıl? Ona da bakmak lazım. Bir bak kalesinin kalemi feda edelim. Buradan bir tane. Burada vezir fedasını istiyor. Bu değilmiş. Bu feda, vezir feda etmemizi istedi arkadaşlar. Alması durumunda biz buradan vezirini alıyor, alıyoruz geri de. Buradaki piyon yapısını da bozmuş oluyoruz. Muhtemelen kaleyle daha sonra buradaki piyonları da sahip olacağımız için belki buradan aynı puanla çıkmamız bize yine bile üstünlük sağlayacaktır piyon yapıları bozulduğu için. Buradaki. Bu alttaki. Evet, bugünlük bu kadar yeter diye düşünüyorum satranç problemleri. Ee, videomuzu beğendiyseniz lütfen e, videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olun arkadaşlar. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.